Evet sevgili arkadaşlar, bugün yeni hobihanemin ilk balıklarını alıyoruz. Şöyle geçeyim ben bir kez daha.
Çek.
Sevgili kardeşimiz Selami, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Güzel yardımcı oldu bize Özkan'ımızın elinden. Hobihaneme ilk girecek olanlar yine masvalar arkadaşlar. Balıklarımız burada.
Geliyor abi geliyor. Ay maşallah.
Göster bakalım bir balığımızı.
Derya kuzusu ya. Şunlara bak ya. Bantlara bak abi. F sıfırdan daha güzel.
İnşallah.
Ay maşallah. Kovada çek abi, bak bak.
Tam damızlık. Tam damızlık on bire iki arkadaşlar. Allah güzel günlerde keyifle bakmayı nasip etsin inşallah.
Kaç tane oldu abi?
Hacım çok dönüyorlar vallahi şu an sayam.
Kaç tane var Sefa?
<laughs> Dur bakayım sayabilecek miyiz?
Unutma bir tanesi falan.
Yok, dönüyorlar ya şu an. Ee, iki üç olsa beş bayağı oldu yani.
Yok. Ya
Çek abi çek, şöyle çek.
Ay maşallah. Güzel hayvanlar.
Çek abi. Vay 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 vay. Şuraya bak, ne poz verdiler abi ya.
Kafaları masmavi, bantları geniş mi geniş.
Ne poz veriyor abi ya, maşallah maşallah.
Hadi bakalım.
Şimdi sayalım bakalım kaç tane var. Bir kova daha var mı hacı?
Al birazını kepçeye.
üç beş yedi. Kaç tane var? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Tamam.
on dört tane olmayacak mı? on üç tane mi olacak?
Ha? on üç.
Tamam.
on bir iki. on üç.
Hacım sen şurayı halledersin.
Ben hallederim kardeşim, sıkıntı yok.
Çünkü ora bayağı bir şey olmuş.
Ben balıkları diğer tarafa alacağım. Suda kirli.
Evet gençler, merhaba herkese. Ee, bugün ilk balıklarımızı getirdik üretimhanemize. Sizlerle de paylaşmadan olmaz tabii. Hem de genel bir görüntü yapmış oluruz. Üretimhanenin son durumu hakkında bir haftadır video atmıyorduk. Ee, ışık tesisatımız tamam. O bitti Allah'a şükür. Öte yandan temiz su tesisatımız, işte dinlendirme tankımız, her şey tamam. Yine ortalıkta biraz yapılacak işlerden dolayı döküntüler var ama olsun. Şimdi sevgili kardeşim Özkan yarın askere gidiyor. Allah izin verirse. Bugün geldi. Son gitmeden dedim şöyle iyice dokun bir balıkları hisset. Biraz özleyeceksin. Sağ olsun kırmadı, geldi, yardımcı oluyor. İlk balıklarımızı üretimhanemize, hobihanemize sevgili kardeşim Özkan atacak inşallah.
Evet.
O bereketli güzel elleriyle.
<laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi aramasın gözler, o şimdi asker.
Evet.
<laughs> Maşallah.
Allah kazasız belasız gidip gelmeyi nasip etsin inşallah.
Allah herkese nasip etsin. Ankara Mamak'a gidiyorum. Buradan herkese sevgi selamlar.
Aleykümselam.
Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı kırmadı bizi.
Yani A kalite bir masmalarını şöyle görebilirsiniz zaten. Maşallah. Kafalar mavi. Bantlara bak, bantlara. Of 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 of. Kalem ya. Şuraya bir tane, herhangi bir tanesini alalım. Şöyle gösterelim abi. A kalite kalın mat masma nasıl olurmuş görsünler abi.
Bantlar çok düzgün, güzel ya.
Şuraya bak ya. İkola gibi maşallah. Of. Sağlı sollu. Şuraya bak abi. Sağı kalın, solu ince değil işte arkadaşlar. Şöyle görün. Sağa bakın, sola bakın.
<laughs> Duble yol gibi diyorsun yani.
Abi arabada arabada jant, masmada bant.
Gidiş geliş.
Şuna bak ya. Maşallah, subhanallah. Feyzi abi de çek, Feyzi abi.
Tabii canım, nerede Feyzi abi? Aha, birader gelmiş şimdi. Merhaba birader.
Aa birader geldi. Birader.
Birader bak bu balık. Alış artık bunlara. Mekan aynı mekan. Bunların ismi Maswa.
Evet arkadaşlar. Duboisi maswa. Bir iki damla dezenfekte için Metin'in mavisi damlatıyoruz.
Evet arkadaş. Reis.
Oo Feyzi abi keyif yapıyor ya.
Reis sigarayı saklar mısın? Tepki alıyoruz.
Tamam.
Feyzi abi keyif yapıyor ya.
Evet reis de geldi yardıma.
Maşallah ya.
Her zaman yanındayız Sefa abi.
Emektarım.
Sefa abi.
Evet ekülüm benim. Allah razı olsun.
Evet. Ne demek?
İnşallah Rabbim sıkıntısız bir şekilde burada güzel alışmayı, yaşamayı nasip eder. İnşallah güzel yavrularını alırız, hep beraber paylaşırız.
Evet arkadaşlar, ilk suyu veriyorum. Bismillah diyorum.
Hadi bakalım.
Hadi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin inşallah kardeşim.
İlk başta suyu tabii şöyle kısıyoruz abi. Tanıtımını da yap.
Aşılamayı biz daha önce gösterdik.
Evet.
Yine gösterelim. Ha, bu miktarda yavaş yavaş.
İlk başta getirdiğimiz su soğuk olduğu için akvaryum suyu ısısını eşitlemek için ilk başta böyle kısıyoruz arkadaşlar.
Tamam ya.
Ama balıkların kalitesini çek abi, görsünler ya.
Balıklar iyi ya.
Vallahi gerçekten maşallah ya.
Kovada bile güzel yani, hiç bant kısamıyor.
Kafalara bak ya abi ya.
Bir kovada mı baksak bunları? Hiç akvaryuma bulaş, bulaştırmayalım.
Abi baksana ya, bak bak şuraya bak ya.
Gel gel. Ama hakikaten hiç şey yok ya. Bantlarda falan kararma yok.
Yok abi yok, maşallah ya. Şuraya bak ya. Kafayı çekebiliyor musun abi, dur. Maviliğini görebiliyor musun abi burada?
Görünüyor görünüyor.
Şuraya bak ya, maşallah subhanallah. Allah hayırlı uğurlu etsin abi inşallah.
Rabbim utandırmasın dostum ya.
Bol yavru almak nasip etsin. Zaten balıklar devamlı yürüyen, her ay düzenli yavru veren, Evet arkadaşlar, yavru isteyenler Sefa Reis'ten tedarik edebilirler.
Tabii tabii artık arkadaşlar şeye başladık Allah'ın izniyle. Ee, <laughs> ee, yakında güzel yavrular da aldım.
Satış başlıyor şu an, satış başlıyor. <laughs>
Onlar da gelecek. Ama tabii yani birçok akvaryum şu anda boş. Bunlar şu anda hali hazırda iki dört dört tane akvaryumum var. Bayağı da suyu bir haftadır falan bastık, dinleniyor güzel. Ee, bakteri aşılaması da yaptık. Hazır bakteri kültürü de ekledik. Ee, şu an için e, şu akvaryumu da birazdan şey yapacağız. Sampı kaçırmıştı, tamir ettik. Bu iki akvaryumu da hazır edeceğiz. Su döndükten sonra sırayla hepsini çevireceğiz ve selam. Ee, yavrularım gelecek yakın bir zamanda. Şimdi bugün inşallah sularını, akvaryumlarını hazırlayalım. Birkaç gün su dinlensin, kendine gelsin. Bakteri kültürünü de aşıladıktan sonra ee, ilangi, işte Black Kriza, Mavi Ikola, yine Maswa güzel kalın bant yavrular var. İnşallah Özkan'ımla beraber seçtik, ettik, gezdik, dolaştık. Giderek kısa bir İstanbul turu da yaptırdık. İyi de oldu. Balıklarımızı seçtik. Onlar da gelecek arkadaşlar. Yavaş yavaş eklenecek yeni yerlerine. Allah utandırmasın diyelim. Ne diyelim? Ha?
Tabii abi gerçekten emek veriyorsun abi. Kolay iş değil yani, görüyorsunuz.
Abi güzel oldu. Yani bura iyice açılıp temizlendikten sonra Allah izin verirse çok keyif alacağım bir yer oldu benim.
Ha. Şimdi arkadaşlar kalite nasıl anlaşılır? Kovayı çek abi. Ondan sonra devamını seyredin arkadaşlar. İlk başta gelen balıklar işte.
Yok. Tabii.
Kaliteyi arttırmak için Sefa abi var gücüyle uğraşıyor zaten. Daha iyi hizmet sunmak için.
Yok yok, bantlara baksana, hiçbirinde şey yok.
Abi maşallah ya.
Allah'a şükür. on bir dişi iki erkek arkadaşlar. Toplamda on üç balıktan oluşuyor bu koloni. Yeterli. Ee, zaten fazla oldum biliyorsunuz. Kusturmaktan yoruluyorum ben. Öbür, öbür kolonim on dörde iki idi. O da güzel bir koloniydi. Allah yeni sahibine güzel bakmayı nasip etsin.
Hasta olman ne yapacak abi yani? Şu sevgi seninle bir şey yap abi.
Reis hastayım hastayım bırak şimdi.
Bak ben yataktan çıktım geldim. Görüyorsun abi halimi ha.
A- Aynen. Şimdi
Arkadaşlar yarın gideceğimiz halde yani yataktan dayanamadım yine.
adam pijamayla kaldı, uyuyordu ya. Kalk gel dedim, balık alacağız dedim. Allah razı olsun, kalktı geldi. Mezar Reis iş var ha, çok yayılma. Burası sıcak.
Siz şu çözümü bulun, işe başlayacağız.
Bu burada bir şey yok ha. Burası bitti say sen.
Sizi bekliyorum ben.
Aman yani Mayıs'ın birazdan ayıptır söylemesi, yemeği falan da yiyeceksin.
<laughs> Yemeği yedin mi sen de akşam?
Gidişat iyi değil ha. Adam gece nöbetten geldi. Ya dostluk her zaman güzel biliyorsunuz. Ben dostlarımla iş yapıyorum. Şurayı bir ay içerisinde bitirdik sayı. Yani straforundan asma tavanına, ışık sistemi. Işık sistemi de arkadaşlar Allah razı olsun İsmail kardeşim güzel bir sistem yaptı burada. Onu da gösterelim.
Şu an kendisi yok abi, onu da söyle aynen.
Bu aydınlatma, bu su deposuyla e, şuradaki fanı çalıştırıyor arkadaşlar. E, havayı dışarı atmak için.
Bir şey yap abi, ışıkları bir yak ya, Görsün millet ya.
Aynen şöyle gösterelim.
Ver ben çekeyim seni şöyle.
Bilirsiniz gösterişi sevmem ama yapmak isteyen arkadaşlara ee, evet yapmak isteyen yapmak isteyen arkadaşlara örnek olsun.
Ver abi ver. Sefa abimizi çekelim ya. Sen şöyle gel abi.
Bu şekilde de bir sistem olabilir. Mesela şimdi şu an kapattım hepsini.
Karardı.
Şu an ledlerin bir kısmı yanıyor.
Hay bakayım, ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Evet, A harfiyle bir kısmı yanıyor. Sonra arka taraf yanıyor arkadaşlar.
Evet şu.
Alabiliyorsun Özkan değil mi?
Çekiyorum abi şöyle.
Bu iki tuş ön taraf arka taraf, yani bastık mı kapanıyor. Güzel bir sistem yaptı, Allah razı olsun. Sonrasında C harfi buradaki sadece bakın tavan lambasını yakıyor ve D de şu arayı yakıyor.
Tavanları yakıyor aynen.
Ara golü ve arkayı. Ee, şu şekilde de komple hepsi yanmış oluyor arkadaşlar. Burada hani ışıktan ziyade ışık da güzel oldu. Ee, bu dalgıç motoru da aynı şekilde bu kumandayla kumanda edebileceğim. Çünkü öbür tarafta tabii öbür tarafta mesafe uzundu.
Su değişimlerini de değil mi abi?
Devamlı gidip gelinmiyor. Yani orada bir tuşla kapatıyordum, yakındı. Ama burada devamlı git koş kapat bilmem ne derdim yok. Buradan kumandalı şekilde çalıştırıp suyu basacağım. Doldu mu kapatacağız inşallah. Ee...
Masmalar yavru alıyor abi kovada ya.
Başladılar titremeye.
<laughs>
Bak.
Vay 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 vay.
Vay maşallah.
Adamlar sabırsızlanıyor. Suyunu bir boşaltalım onu. Güzel oldu, güzel.
Arkadaşlar gerçekten emekle yaptı Sefa burayı, biliyorsunuz zaten.
Yani hobihanenin vazgeçilmezi şu.
Söylemeye gerek yok. Yani arkadaşlar şunları bile özellikle aldı. Yani balık atlamasını, zıplamasını, hoplamasını.
Evet. Bayağı paraymış arkadaşlar. Pahalanmış Mika bunlar. Şimdi soranlar olacaktır. Bunlar Mika.
Cam gibi kırılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Evet.
Plastik. Hafif. Buhar camı yerine kullanacak Sefa abi. Vay be Sefa abi, özlemişsin ha sen bu işleri ya.
Ya baba vallahi özlemişim ya.
Bak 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 nasıl heyecanlandı şu anda ya.
Benim şey nerede?
Heyecanlandı bakın şu an şeyi bulamıyor ya.
Dur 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 dur.
Kabı bulamıyor şu anda.
Kov. Kov.
Evet, aranan Feyzi abi de bulundu. Şu an kas gösterisi yapıyor arkadaşlar.
Yok canım, yorgunum arkadaşlar, yorgunum.
Feza abi küçük şey vardı ya benim
Ne?
Baba ayağa kalktı baba.
arkaya mı?
Baba ayağa kalktı, evet.
Kaçmasın, kaçmasın.
Ne taşıyacak ya? Yok.
Abi kova aman dikkat.
Geliyorum.
Sık abi şöyle bir. Arkadaşlar gerçekten e, yani kalite diye
Geldim geldim geldim.
Tamam, sıkıntı yok.
tartışılmaz ya. İşte böyle arkadaşlar.
Aşılamaya devam arkadaşlar. İyice alışsın hayvanlar suya.
Evet. Vatozumuz da geziyor oradan iki üç gündür.
Yok yok, ölüm ölüm yok Allah'a şükür. Suda inşallah problem olmayacak.
Suyun kalitesi gerçekten oturdu. Görüyorsunuz arkadaşlar, cam gibi. İşte sistem burada çalışıyor.
Ver coşkuyu abi. Biraz çek abi.
Bir elyaf kesiyi de göstereyim şöyle, görsün arkadaşlar.
Tamam. Oldu mu?
Evet Feyza Reis, emektar.
Evet. Evet. Sefa'ya
Sevenlerine ne söylemek istiyorsun?
Ne söylesin?
elimizden geleni yaptık işte yani.
Adam ne söylesin?
Hal bu, vaziyet bu, vaziyet bu.
Yorgunluk, hırcız, başka bir şey yok.
Yorulduk yani. İnşallah iyi olacak. Amacı, amacımız o.
Siyah tişört de yakışmış abi, bak yazıyorlar sanki.
Ama am, am, amacı ama
Duyuyorum sanki buradan. Feyza abi. Oo bunlar vay
Ekibin...
amacımız da buydu zaten yani.
vay vay vay. Bunlar alış.
Zoru başarmak.
Bu planlanmış bir şey mi abi yani? Ben böyle
Yok yok.
Yok abi.
yataktan çıktım geldim yani şeklim şemalim kayıp, siz
Tesadüf, tesadüf. Yok.
<laughs>
siyah giymişsiniz. <laughs>
Çalış, çalış, çalışacağımız için dedik hani atletik olalım yani.
Bak.
Bugün biraz
Evet yani.
Abi adam nöbetten kalktı geldi.
yani
Özkan nöbetten kalktı geldi. İsmail nöbetten kalktı geldi.
evet, evet.
Kemal abi de söylüyorum abi, adam şimdi.
Kemal abim, Kemal abim gece sabah sabah altıda kalktı, işine gitti. Akşam altıda, yedide, beşte geldi buraya, on bir on ikiye bire kadar burayı yaptı. Yani emeği geçen bütün arkadaşlardan hepsinden Allah razı olsun, sağ olsun. Ee, balıktan ziyade güzel üç tane, beş tane, on tane sayısının önemi yok. Sağlam dostluklar edindim. Ben bunun için çok mutluyum. E tabi yorulduk, böyle tartıştığımız oldu, böyle Feza abiyle böyle ay falan gibilere geldik.
Yani oluyor, oluyor, olur.
Dedim Feza abi git çalış falan.
Olur öyle şeyler.
E oluyor yani ama gene buradayız. Sonuç itibariyle güzel günleri göreceğiz. Güzel, neşeli günler olacak.
İnşallah, inşallah.
Kederli günler olacak. Biz
Evet abi.
Tabii ki.
sadece burada balık muhabbeti yapmıyoruz. Yani bir yapabildiğimiz
Tabii tabii.
Arkadaş, mühim olan dostluk tabii.
bir şey oldu mu da bir derdi problemi olana da her türlü yardım ediyoruz. Şu anlık bütün yardımlar bana akıyor ama bayağıdır.
<laughs>
Olsun.
Millet işi gücü bıraktı bana geliyor.
Her şey Sefa abinin mutluluğu için.
Aynen.
Şu yüzündeki bakın arkadaşlar. Şu tebessümü
Tebessüm yeter, yeter,
Ya vallahi nasıl? Ya vallahi var ya o
yakınlaştırıyorum.
yeter.
gün öbür taraftan taşınacağım dedim. Lan dedim taşınacağım ama nasıl taşınacağım?
Ya.
Nasıl olacak? Ya Rabbim demek ki her şerde bir hayır varmış. Daha güzelini nasip etti. Tabii daha da borçlandık. O da bir gerçek.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Borç yiğidin
Ya mas ya bunu da
Kamçısıdır.
kamçısı diyorlar abi yani.
söyleyelim, bilecek abi, bilsin. Yani tabii ki olmuyor yani ya.
Bu borçsuz olmuyor abi bu işler.
Şu borunun bile metresi yirmi otuz lira ya P V C.
Hangi boru abi?
Abi şu temiz su borusu.
Evet arkadaşlar görün.
O bile yani ateş pahası olmuş. Silikon otuz altı otuz yedi lira.
Of.
Sista silikon aldım. Yani on beş on altı liraya almayanı dövüyorlardı. Şimdi üç katına çıkmış fiyatı. O yüzden masrafsız bir hobi değil bu. Masraflı ama değiyor ya. Şu güzelliğe baksana.
Ya uçtu abi şöyle hadi millet bir de seni şu Evet.
Bismillah ya ben bunu bayağı da dokunmuyorum vallahi, böyle bir şey oldu.
Şu, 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 şu sevinci şöyle bir hadi bakayım nasıl yapacaksın abi?
Unuttum ya. Ben unuttum vallahi unuttum ya. Bismillah.
Bakalım ya nasıl alıyor? Nasıl alıyorsun abi?
Gel bak.
Vay be, vay be, şefkatli ellerinde arkadaşlar görüyorsun nazik davranıyor. Ama heyecan, heyecanlı şu anda yani.
İnsan, insanlıktan anlamadım.
Şu an, şu an heyecanlı şey yapamıyor, tutamıyor yani bak.
Ama balıklar bayağı büyükmüş ya. İyiymiş yani ha.
Vay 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 vay.
Getir abi. Getir suyunu taraftarını.
Bomba geliyor, bomba arkadaşlar.
Sağ olsun Selami kardeşim kırmadı, yardımcı oldu.
Evet. Toprağım Selami, buradan Erzurumlu
Onu da unutmayalım buradan koloniyi.
Evet, evet.
Selami kardeşimize de selamlar söyleyelim.
Ee,
Bizi kırmadı. Daha önce onu almıştık.
ya ne diyeyim ya.
Tek tek seçip otuz kırk balığın içinden seçmiştik. Şimdi sağ olsun ee, biz istedik, bizi kırmayıp verdi kendisi.
Vallahi mutluyum arkadaşlar. Yani en azından şu şekle geldi. Buradan sonrası kolay. Birkaç günde inşallah full toparlarız da derli toplu güzel bir şekilde artık videolarımıza düzenli başlarız.
Evet arkadaşlar, aynen. Şimdi bu dört akvaryum balıkları hazır arkadaşlar. bir iki gün, en fazla üç gün içinde Allah nasip ederse Sefa abiyle Feyzi abi getirip koyacaklar. F sıfır ilangi yavrusu isteyenler buyurulur. Aynı şekilde A kalite.
Evet.
İkola A kalite.
İlangi bulmak zordu, iyi oldu ya. Sağ olsun.
İlangi'de sınır yok arkadaşlar.
Buradan Adem kardeşimize de yardımcı oldu, etti.
iki yüzde üç yüz adet. Adem Sezginer, Uğur Yatkın, Cemal Kaya.
Evet, sağ olsun. Cemal abim.
Yani bu kişiler bizim sevdiğimiz, beraber takıldığımız, her daim arayıp görüştüğümüz kişiler. Onlara da ayrıca teşekkür ederim.
Artı buradan yeni YouTuber'ımız Mevlüt Bozdemir'e sesleniyorum.
Aa Mevlüt.
Desteklerinizi bekliyoruz. Bak birçok insan seni tanıyor.
Gebze, Gebze balık hobisi miydi abi?
E artık Gez, Gebze Balık Üretimhanesi.
Vay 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 vay. Adam daha durduramayız daha.
Onun da kanalı var, buradan söyleyelim.
Durduramayız arkadaşlar.
Yine kıyamı geçiyorum Mevlütçüm, bak Gebze Balık Hobihanesi, Üretimhanesi diye.
Des Evet. Adem abilere de söyleyelim. Neydi abi onların da söz?
Adem'inkini bilmiyorum. Söz Tropheus Dünyası.
Evet arkadaşlar, destek olalım. Sonuçta ölümlü dünya.
Ya bir şey yok ya, beni izlemiş, onu izlemiş, benden almış, ondan almış.
Kimseye kalmayacak yani. Parayla değil arkadaşlar.
Nasiptir kısmet.
Ücretsiz yani. Evet.
Daha düne kadar ben Selami'den bu balığı alacağımı bilmiyordum, hayal bile edemiyordum. Nasipmiş, bak döndü dolaştı geldi. Ta nerelere gidecektik mesela Özkan balık almaya.
Evet abi yani.
O yüzden nasibin nerede olacağı bak dibimizdeymiş yani hayvan. O yüzden hiç benim öyle şeyim yok. İsteyen istediği reklamı yaparım. Ha bazen şunu söyleyeyim, bu aralar Messenger'dan falan sorular soranlar var. Çok kişiyi atladım, cevap vermedim. Onu söyleyeyim. Bir de şu Instagram var ya, Instagram mıdır nedir?
Evet.
Instagram, evet.
Ya benim ona üyeliğim var arkadaşlar ama oradan bir iki galiba ha, mesaj geliyormuş.
<laughs> Ay. Aktif yeri aslında değil mi abi?
Bana şey yapmıyor. E, dönemiyorum yani, onu kullanmıyorum. Messenger üzerinden bana ulaşın. Sonra Sefa abi bize cevap vermedi olmasın. Ama bu aralar biraz daha yoğunum. Tam teşkilat inşallah bir hafta on güne dönerim.
Şey yapabilirsin abi. Face, Facebook adresin.
Bilmiyorum, Sefa Hambozdağ olması lazım böyle bir ya Distrop Dünyası yazın Google'a sonucunda yani bir tek ben varım, başka yok yani.
Bak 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 adamın da bile ya. Bir şekilde çıkıyorsun yani. Evet arkadaşlar, balıklarımız iyice kendine geldi.
Adam.
İnşallah. Sefa abi e, Bismillah deyip şu an bir tanesini akvaryuma salıyor.
Evet şimdi ya ya ben kamera arkasına geçiyorum.
Yok öyle bir şey yok. Ya. O zaman Feyzi abi de.
Bismillah, bereketli elleriyle
Yok.
Feyzi abi de.
ortaklaşa. İlk ilkini Özkan atacak.
Özkan halletsin.
Hadi.
Özkan atsın. Kurban olsun.
İlkini Özkan'ım atsın. Bismillah desin.
Aynen.
Şortumu çıkaralım mı hacı?
O zaman
Şu şeyi alayım bir ha. Düşmesin. Sakata gelmeyelim.
onları al abi. Bunların işi bitti daha.
Şimdi dökülürse. Hadi bakalım ya. Allah utandırmasın.
Evet.
Evet.
Şöyle geniş açıyla.
Vatana, millete, Sefa abiye hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olur inşallah.
Gerçekten e, bir aya yakındır. yirmi gündür uğraşıyoruz. Güzel sonuçlar olacağına inanıyorum. Canı gönülden.
İnşallah. İnşallah.
Bana bu zevki yaşattığı için Sefa abiye ayrıca teşekkür ediyorum.
Hakkındır kardeşim. Her şeyi ustasına bırakacaksın.
Evet.
Feza bile ben işin ameleli.
Aynen.
Balık kısmı sende.
Teknik işler bizde.
Samp, balık, akvaryum sende. Hadi bakalım. Rabbim utandırmasın. Sadece benim değil, bütün emeği geçen diğer arkadaşların da. Ama balık
Balık da balık maşallah.
balığı al götür kahveye, okey'e dördüncü olarak oynat yani.
Evet.
Öyle bir, yani hakikaten ben bilirim, abartmazsınız ama hiç ışık mışık istemiyor ya.
Arkadaşlar,
Hayvanın kafa direkt masmavi ya.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk dişimizi salıyorum.
Hadi bakalım şöyle genişle.
Sa sağ elle salalım da bereketli olsun.
Başlarız.
Feyzi abi, herkes birer tane salsın, en son Sefa abi salsın. Sal abi.
Evet. Feza Reis.
Hadi bismillah diyelim. Hayırlı olur inşallah. Evet Sefacığım, gerisi sende.
Ver abi. Sıra sende. Gerisi de sende abi.
Evet.
Al bakalım dostum.
Bize bu zevki yaşattın. Çok teşekkür ediyoruz abi.
Ne demek ya, hakkınızdır yani.
Allah.
Bura benden çok sizlerin ya. Burası gelen gidenlerin, beni izleyenlerin, beni takip edenlerin, selamünaleyküm abi nasılsın diyen arkadaşlarımın yani. Onlar olmasa neyiz abi hiç.
Çok iyi maşallah.
Aynen abi.
Doğru muyum?
Doğru doğru.
Allah geleni gideni misafirini bol eylesin abi.
Amin.
Amin inşallah.
Bu işler gönül işi. Parayla pulla olmuyor yani bunlar.
Arkadaşlar Pendik İGDAŞ binası yanındayım. Adres çok basit. Pendik İGDAŞ binası yanındayım artık. Eski yerim iptal oldu. Buradan onu da söyleyeyim. Arkadaşlardan giden olursa diye. Yeni yerimiz burası. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Ay maşallah. Hemen rengini verdi hayvanlara.
Abi özlemiş ya balık yakalayıp salmayı.
Evet evet
Balık
Ben bayağı
Sefa.
ısırmayı.
dokunmamışım. Bir garip oluyorum ya.
Islanmayı özlemiş Sefa.
Hay maşallah abi, baksana. Evet. Yeni yerin ilk balıkları, ilk dakikaları gördüğünüz üzere arkadaşlar. Maşallah. Sıkıntı yok, stres yok.
Güzel güzel.
Bantlarının genişliği, düzlüğü, kalem gibi oluşları.
Birazdan zaten kurlaşmalarını da Sefa abi ben gideceğim. Bol bol çeker tahminimce.
Bunlar icraata başlarlar, üzmezler bizi ya.
Evet reis.
Evet. Üretimhaneye bir tane balık koyduk. Koloni gerisi gelir arkadaşlar. Artık bundan sonrası rahat. Siftah yaptım, gerisi gelir hızlıca. Ee, valla çok söyleyecek bir söz yok. Zaten her şeyimi paylaşıyorum sizlerle, görüyorsunuz. Yine eskisi gibi Distrop Dünyası olarak devam edeceğim. Yine eskisi gibi videolarla sizlerle beraber soru cevap şeklinde, buraya geldiğimizde çay şeker şeklinde sohbetimiz, muhabbetimiz devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. İnşallah burada daha güzel şeyler yapmaya kendimi inandırdım, yapacağıma da inanıyorum. Ee, öbür yerden kesinlikle ve kesinlikle daha güzel olduğuna inanıyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, Distrop Dünyası'nı bizi Facebook'ta da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da grubumuz var. Katılabilirsiniz katılmak isteyenler. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım.